Evet, herkese tekrardan merhaba. Az sonra videonun başlığındaki isimle alakalı olan hisse ve hisse senetlerine kain sistemdeki son durumuna bir bakacağız ama bu her videonun başına koyduğum bir detay videosu. Kain sistem nedir? Hepimizin yıllarca kullanmış olduğu RSI, MAC, Fibo, SAR, Bollinger ve buna benzer birçok türeldeki formasyonlardan biraz daha farklı, daha da sade, daha da yalın. Bütün bunları kullanmadan bu iş nasıl olabiliyor bunu göstermeye çalışıyorum. Yaklaşık 5 aylık bir yeni bir program olmasına rağmen yüzlerce kullanıcıyla da bunu görüyoruz. Twitter ve YouTube'da da bunu size hem canlı yayınlarda hem videolarda da göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Tek bir çizgiyle bu iş nasıl olabilir diye soruyorsunuz değil mi? İşte tek bir çizgiyle bu iş nasıl olabildiğini göstermeye çalışıyorum. Evet, baktığımız zaman da bazı formasyonlarla benzerlik vardır. Mesela bir Tomo ile ya da bir Mos'la ya da bir süper trendle ama kullananlar açısından, bilenler açısından yapısal anlamda ciddi anlamda farklar var. İşte o farkları da ben burada size göstermeye çalışıyorum. Merak edenler ve dileyenler için videonun alt kısmında, açıklama kısmında bu sistem nasıl kullanılır, bu sistem nasıl kurulur şeklinde iki tane video koydum. Hem burada ideal kullanmayı öğretiyorum. İdealle ilgili bilinmesi gereken püf noktalarını hem de bu sistemi göstermeye çalışıyorum. Son derece sade, basit, yalın bir sistem. Zaten izleyince ya da kullanınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, hadi şu video başlığı altındaki hisseye şimdi geçelim. Bir inceleyelim bakalım. Koza'ya bakacağız. Kozal'a bakacağız. Bir de Gözde'ye bakacağız. Öncelikle Koza ile bir başlayalım. Koza, seanslık majör göstergesi ala geçenlerden bir tanesi. Fiyat da 13.50'lerden ala geçmiş. Yani yönü yukarı çevirmiş. Yukarı yönlü bir hareketten bahsediyoruz şu anda. Yükseliş trendinde mi, düşüş trendinde mi sorusunun cevabıdır seanslık majör gösterge. Şu anda da çizgi üzerinde kaldığı sürece de yükseliş trendinde olduğunu söyler sistem. Fiyat iki çizgi üzerinde hızlıca yukarı gittiğini, özellikle 13.54 seviyesinde iki çizginin üzerine atmasıyla hızlanma şeridine girdiğini görmekteyiz. Ama nihayetinde burada bir mavi kırmızı çizgi arası testeredir. Bu alana biraz yeltenme var. Bu kısma dikkat. Yani mavi çizginin altında kalırsa, ki sistemi çizmiş olduğu burada da bir tane trendimiz var. Şöyle göstereyim. İşte buradan gelen trend. Bunun altında kırmızı çizgiye kadar bir düzeltmeden bahsedebiliriz. Ama bütün gözler burada tabii. Seanslık majör göstergede. Bu ise düşecek mi çıkacak mı sorusunun cevabının bulunduğu yer. Efendim ben bunu trade etmek istiyorum derseniz ne bileyim 60 dakikalıktaki sistemdeki son durumu bu. Hayır efendim ben her hareketi alacağım satacağım derseniz buyurun karşınızda 5 dakika ya da 15 dakika risk algınıza göre çizgi altı üstü olayını burada net bir şekilde görebiliyoruz. Kozal Yine işte Koza'da bahsettiğim gibi mavinin altında kalırsa kırmızıya gelir diyorum ya. Koza listesinde artık mavinin altında kırmızıya doğru fiyatın geldiğini görmekteyiz. Yükseliş nereden itibaren hızlanır? Mavi çizginin, yani iki çizginin üzerinde o sert yükselişin geleceğini biliyoruz. Seanslık ana göstergesi aldı olanlardan bir tanesi şu anda. Üzerinde kaldığı sürece yapı yukarı yönlü hareketten bahsedebiliyoruz. Gözde ana göstergesi sattı olanlardan bir tanesi. Bir ara gap bile açsa sonrasında sata geçenlerden bir tanesi. Neden? Çünkü özellikle şu bölümü 60 dakikayı aldığımda fiyatın iki çizgi arasının altında kaldığını görmekteyiz. Neydi kural? Kırmızı çizginin altında satışlar sertleşir. Bu da yaklaşık 7 lira seviyesine geliyor. 7 lira seviyesinde satışların hızlanıp 6.44'e kadar geldiğini görmekteyiz. Yukarı yönlü bir hareket içinde seanslık majör göstergenin ana geçmesi, yani buradaki çizgi üzerindeki bar kapanışı esas.